Kadıköy'deki en güzel 5 hamburgerci ve fiyatlarını anlatıyorum. Birinci sırada Zapata Burger var. Zapata Burger 9 farklı hamburger seçeneğiyle hizmet veriyor. Vegan hamburger seçeneği de olan mekanda ortalama fiyat 250 TL. İkinci sırada Snap Street Food var. Snap Street Food'da hamburgerler yanında mısır ile servis ediliyor. Mekanda ortalama fiyat 280 TL. Üçüncü sırada J Burger var. J Burger Anadolu yakasının en eski hamburgercilerinden biridir. Farklı hamburger seçenekleriyle hizmet veren J Burger'de vejeteryan, balıklı, dana ve tavuklu hamburger seçenekleri bulunuyor. Ortalama fiyatı da 300 TL. Dördüncü sırada Salt Fried Chicken var. Kızarmış tavukla hazırlanan hamburger seçenekleri bulunuyor. Mekanda ortalama fiyat da 250 TL. Beşinci ve son sırada Betro Burger var. Kapalı hamburgeri ile öne çıkan Betro Burger'de hamburgerler kajun baharatlı patates kızartması ile servis ediliyor. Betro Burger'de de ortalama fiyatlar 200 TL. Peki sizce Kadıköy'deki en iyi hamburgerciler hangileri?